Bu karşı tarafta e, toplantı odaları. Buradan sahaya giriş yapılıyor. Burası otelin böyle ana giriş yeri. Salona giriş yaptığımız yer burası. Buradan böyle otelin içine doğru, havuz ve denize doğru gidebiliyorsun. Böyle güzel bir konsept. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, dün çekim yapamadım. Şu an e, Antalya'da ikinci turnuvamızı oynamaya geldik. Ee, Bosna'da üç maçlık bir turnuvamız vardı. Şimdi aynı şekilde Antalya'da üç maçlık bir turnuvamız var. Ee, şu an oteldeyiz ve toplantıya gidiyorum. İdman öncesi bir toplantımız var. Yüksek ihtimalle bir e, aquaparka falan gideceğim. Oraları da çekmeye çalışacağım sizler için. İdmanımız nasıl geçti? Yorucu ve güzel. Evet, şimdi idmanımız bitti. Ee, takımca denize gideceğiz. Havuzu belki yapabiliriz.
Vlog mu?
Evet kardeşim, vloguma hoş geldiniz. Selam canım. Evet, antrenmanımızı yaptıktan sonra e, güzel bir denize girdik. Aquapark'ta biraz eğlendik. Hmm, sonrasında da şimdi işte odaya çıktık ve e, bir on dakikaya şimdi yemek var. Kampımız güzel devam ediyor. Yarın ilk hazırlık maçımıza çıkacağız. Yani buradaki turnuvadaki ilk hazırlık maçımız olacak. Bakalım yarın C S K A Moskova ile oynuyoruz. Umarım e, güzel bir sonuç ve galibiyetle turnuvaya güzel bir başlangıç yapmış oluruz. Evet, bugün e, antrenmanımızı tamamladık. Sabah şut attık. Akşam maçımız var. Bugün turnuvanın ilk maçına çıkacağız. Bakalım, umarım güzel bir galibiyetle sonuç alıp akşamı tamamlamış oluruz. Şimdi e, otele geçiyoruz. Sahayla e, otel arası zaten yürüme mesafesi. Şimdi odama geçip e, öğlen yemeğinden sonra biraz da maça kadar dinleneceğim.
Evet, burası otelin e, yani normalde kışın burası sıcak havuz olarak kullanılıyormuş ama burası birinci havuzu. Burası böyle aşağı doğru gittiğimizde e, denize giriyor. Akşamları şurada eğlence var. Yanlış hatırlamıyorsam onun da görüntülerini almıştım galiba. Burada böyle bir e, açık restoran gibi bir yer var. Evet, şu an takım arkadaşım Troy da geldi. Yolda onunla karşılaştık. Burası otelin futbol sahası. Ve bakın şurada da yazıyor. E, köpek parkı var. Köpek oteli var bu otelin içinde. Ve orayı bulabilirsem e, onu göstereceğim. Bonnie şu an çok üzgün. Yüksek ihtimalle bu videoyu izlediğinde de çok üzülecek ama olsun. Bakın burada da köpekler için yüzme alanı diyor. Orayı da çekeceğim. Ve Bonnie'ye izleteceğim bu videoyu. Böyle dümdüz devam ettiğimizde denize devam ediyoruz. Şurada aquapark var. Çok eğlenceliydi. Geçen geldiğimizde bayağı eğlendik. Evet, yine bugün bir sabah antrenmanımız var. Şut antrenmanımız var. Akşam yine maçımız var. Turnuvanın ikinci maçını oynayacağız. Ee, Karşıyaka'yla bugünkü maç. Şimdi onun son hazırlıklarını yapmak için e, sahaya gidiyoruz. Something my YouTube channel. Hey YouTube.
Hey, Yiğitcan, I'm so happy to be here. I love you guys.
<laughs> Tenis sahalarının vazgeçilmez ikilisi Uğur abi ve Murat abi. Helal olsun be. Vallahi helal olsun Uğur abi. Evet, sabah idmanımız bitti. Ee, bugün öğlen dörtte turnuvanın son maçı var. Ve ondan sonra Antalya kampımızı bitirmiş oluyoruz. Ankara'ya dönüyoruz. Sezon öncesi çalışmalarımızı orada devam edeceğiz. Evet, bakın kimi gördük. Say something for my YouTube channel.
For your YouTube channel?
Yeah.
Nah, eat
Evet, kampımız bitti. Şimdi dönüşe geçiyoruz. Otobüse eşyalarımızı yerleştirip havalimanına devam edeceğiz. Evet, Antalya kampımızın sonuna geldik. Ee, videoyu burada kapatıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, ve benden çekmemi istediğiniz videolarınız varsa da e, onları yorumlara yazmanızı bekliyorum. Görüşmek üzere.